Siz bir halktan mısınız? Ben de bir sıradanım. Eminim sen de bir halktan birisin. Biz de sıradan insanlarız. Dünyada soylu olmayan insanlar var. Onlar kralın ve akrabalarının asilleridir. Onlar atalarının topraklarına sahip olan ve lüks içinde yaşayan insanlardır. Kral ve soylularla dostluk hissediyor musun? Hissetmiyorum. Peki ülkeniz bir krallık mı? Cumhuriyet mi? Ülkeniz bir cumhuriyet ise kral ve soyluları öldürdünüz mü? Yoksa buna benzer bir şey mi yaptınız? Kral ve soylular öldürüldü. Yoksa kralı ve soyluları öldürdünüz mü? Bunlara devrim denir. Eski günlerde her ülkede krallar ve soylular vardı. Ancak çoğu ülke günümüzde cumhuriyetler. Çünkü birçok devrimler yaşandı. Fransız devrimi, Rus devrimi, Çin devrimi. Ülkeniz bir devrim yaşadı mı? Ülkem Japonya hiç devrim yaşamamıştır.